Ozan Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte farklı bir konseptle beraberiz. Yanımızda Arda var. Arda merhaba, hoş geldin kardeşim.
Merhaba abi. Hoş.
Eyüp'ten gelmişsin, 1,5 saat yol geldi ekip arkadaşlarıyla birlikte. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyidir arkadaşlar. Arda yani çok garip bir genetik ya. Bu aralar Instagram Fitness'ta görüyorum böyle genç arkadaşlarımız var. Genç yetenekler diye, hatta ben bir tane highlights oluşturdum Instagram'da, görmüş olabilirsiniz. İşte 14 yaşında bir arkadaş var. 82,5 kiloyla 2 tane dip satıyor falan fıstık yani.
Aynen.
Baya garip garip arkadaşlar var.
Çok iyi abi.
Biz Ozan Workout piyasada artık çok fazla ismimiz duyulmuyor.
Yo yo abi.
O yüzden yeni gelen arkadaşlara yol açmak için bu tarz böyle içerikler yapmaya çalışıyorum. En azından yani böyle sevgi duyduğum, saygı duyduğum, böyle eli yüzü düzgün arkadaşlar, saygılı olan arkadaşlar.
Anladım.
Arda birazcık kendinden bahsetmek ister misin? Kimsin, nesin, neredesin?
Ya ben Arda, Yusuf Arda abi.
Yok oğlum hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Kafana göre bak, bura bizim mekan ya.
Sivaslıyım abi. Aslında ben spora power'la başlamıştım 14 yaşında.
Powerlifting. Hı hı.
Kilolarım da fena değildi. 14 yaşında 170 squat falan atıyordum ben.
14 yaşında 170 squat mı?
He.
Bak şu an squat çalışıyorum ben, 130 PR falan yani.
Evet.
Çok ciddi güzel.
Şey abi. Sonra %5 bench'im vardı. Deadlift'im de haftada bir yapıyordum. Ağır sağlam biliyorum.
Evet tabii ki.
<laughs> Onun işte 5x5'ini yapıyordum.
Ona buradan selam olsun. Hı.
Sonra baktım aynaya. Ben o zaman tabii biliyorsun Türkiye'de power çok bilimsel yapılmıyor abi. Ne bulursan ye kafasında.
Ya evet yani.
Aynaya bir baktım bok çuvalı olmuşum abi. <laughs> Sonra gittim hemen body'ye başladım. Öyle. O zamandan beri
Lafını balla kesiyorum. Bu saymış olduğun sayılar, kilogramlar 14 yaşındayken yaptığın şey değil mi?
videolarını bulabilirim ama çok aramam lazım. Atarım sana.
Onları atarsın bana WhatsApp'ta, bunları eklemek istiyorum. Hem de aynı zamanda ben de izlemek istiyorum nasıl bir gelişme olmuş.
Ama tamamdır. Bench press'i bulurum abi. Diğerlerini bilmiyorum ama.
Süper. Peki bundan sonraki sürecin nasıl gitti spor hayatında?
Ya spor hayatımda işte bodybuilding'e başladım.
Hı hı.
Aslında ben söylemeyi unuttum. Hepsinden önce calisthenics yapıyordum 13 yaşında. Ama birkaç ay yaptım. Seni izliyordum. Biz bu arada <laughs> 2020'de bayağı o zamanlar 1K takipçisi falan vardı.
Aynen 2020'de konuşmuşuz.
Çok takipçisi yok.
Evet evet.
O zamanlar konuşuyorduk işte. O zaman ben vallahi hayranındım senin bayağı. Hatta
Ha, sağ ol kardeşim benim. Bak hayat bizi bir araya getirdi 3-4 yıl sonra.
öyle işte. Mehmet sayesinde oldu o vesile.
Bu arada şey diyeceğim, ondan önceki sene de calisthenics yaptığını söylüyorsun. Yani sen şu an Total olarak kaç senedir sporla birliktesin?
Heh. Total mi?
Hı hı.
2 yıl 3 ay 4 ay. Ama aynen son 5-6 ayı ciddi.
2,5 yıla dayanmış o zaman. Hı hı.
Onun da tek haftada 2-3 antrenman yapıyorum.
Ya peki yani izleyicilerin soracağı potansiyel soruları sana sormak istiyorum. Gerçekten natürel misin? Veya onu da aynen testini yaptım arkadaşlar.
Natürelim abi.
Yani size şöyle söyleyeyim. Dümen dedektörü var ya, ağır sağlam söylüyor. Bir insanın kür kullanıp kullanmadığını ya omuz başlarından anlarsınız. Omuz aşırı patlaktır ama karın yağlıdır. Ya da işte trapezler anormal normaldir.
Yani.
Kıllanma çoktur. İşte falan fıstık, sivilcelenme vardır. El kemikleri falan daha büyüktür. Buralardan anlayabilirsiniz. Yani kullandığın suplementler var mı peki? Ne kullanıyorsun?
Şu an kreatin kullanıyorum ama çok bir işe yaradığını düşünmüyorum. <laughs> Buradan da söyleyeyim.
Hı hı.
Bir tane detoks şeyi kullanıyorum. Tam adını hatırlamıyorum. Çünkü işte çalışıyorum. 10-11 saat ayakta.
Ne bulduysan yiyor musun peki?
Yok. Beslenmem iyi.
Hadi bakalım.
Yanımda öğün var.
Hadi bakalım. Güzel. Öğün taşıyorsun.
İşte sabah uyanıyorum. Yemeğimi yapıyorum. Spora gidip işe gidiyorum. <laughs> Gelip uyuyorum abi.
Yani bir yarışma yapmayı falan düşünüyor musun? Şu an peki yaşın kaç?
Düşünüyorum ama
Onu da soracaklar mutlaka.
16 yarısındayım.
16 yarıladık.
Aynen.
Yarışma ne zaman? Var mı yarışma?
17'de yaparım. Buradan da söyleyeyim. Bu natürel bir şekilde bir yarış yapıp küre girmeyi planlıyorum.
Hı hı.
Kürede girerim büyük ihtimal değil. Kesin girerim. Bakalım yarışmadan sonra.
Ya bu arkadaşta Arda da bir Amerikalı tip vibe yok mu beyler? Ben mi yanlış görüyorum ya? <laughs> Ya bir şey değil mi? Harbi eli yüzü de düzgün bir arkadaşsın.
Teşekkür ederim.
Sen yarışmalarda hani o istenilen o şu poz var ya. <laughs> Onu verdiğimi harbiden sırıtmazsın ya.
Bakalım Mens ya da klasik düşünüyorum. Arkadaşlar klasik diyor.
Hı hı. Yani ben bacaklarını birkaç fotoğrafta gördüm.
Bakalım.
Onlar da en az üst vücudun kadar sağlam. O yüzden bir büyük ihtimal klasik gelebilir yani.
Amin.
Evet Arda, şimdi sana birkaç tane hareket denettireceğim.
Tamam.
Madem calisthenics yapıyorsun, bir temelin var. 3 tane temel hareketten formuna bakacağız, durumuna bakacağız. Birincisi muscle up. Tamam mı? Bir muscle up dene, bir yapmaya çalış bakalım nasıl duruyorsun. Ondan sonra barfix'e dipsine bakarız. Sonra zaten video spontane devam etmeye başlar. Şimdi Arda, yani bunu dediğine göre, formu göster dediğine göre herhalde
Aynen. Ya benim calisthenics dediğim abi şey yani vücut ağırlığımla kas <laughs> geliştirmeye çalışıyordum. Şöyle yok.
muscle up hiç denedin mi? Tamam.
Benim evimde barfix direği bile yoktu. Sadece ben boş durmak spor salonuna yazılmaya yaşım yetmiyordu o zaman. Evimde kas geliştirmeye çalışıyorum. Boş durmak istemediğim için.
Vay be. O zaman hemen gösteriyorum.
Tamam.
Hareket iki hareketten oluşuyor. Çek, çevir. Çevirdikten sonra basmayı saymıyorum diyor. Şöyle geldik. Bu.
Bakalım yapamayacağım değil mi?
Oradan sonra da zaten basmak en kolay iş diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Evet. Bir tane daha gelir mi? O ikincisi daha nizami. Evet, bir tane daha atalım abi. Evet, tamam. Çok teşekkür ederim.
Sallana sallana <laughs> yaptık.
Çok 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 teşekkür ederim.
İlk defa denedim hayat. İki olabilir, fail atmıştım.
Süper. Sana bir şey diyeyim mi? İlk denemene göre harika. Şimdi neden ben ikinci tekrar at dedim biliyor musun? Normalde ilk çıkışta genelde tökezlenir. Ama ikincide daha iyi kendini salıp çektiğin için, patladığın için
Ya tabii büyük ihtimal benim teknik sıfır <laughs> saf güçle yaptım ama bu böyle yapılmıyordur abi.
çift kol attın. İkinci ve üçüncü tekrar çift koldu. Zaten bu alanla ilgili sen hiçbir şey hani yapmıyorsun. O yüzden ben çok beğendim. Şimdi dipsine bakalım.
Teşekkür ederim. Dips biraz sıkıntı abi.
Ya hiç sıkıntı değil. Güven bana.
Yo yo, dipsim iyi de sabah göğüs attım ya abi.
Tam bir 5 tekrar falan atsan yeterli bizim için.
Tamam, sıkıntı yok, forma bak.
10 tekrar diyelim ya. El sıkışalım. Güzel bir şey olsun. Oha, bu nasıl bir esnetme lan? Harbi Arnold'un hesabı. Hani sen antrenmanlarında da dipsi herhalde bu şekilde yapıyorsun. Doğru mu?
Aynen.
Evet. Evet. Ya burada şeyi soracağım.
Ol.
Mesela calisthenics yapanlarda dips yani şöyle başladık. 90 derece.
Aynen.
Hani maksimum bu.
Ya ben abi şöyle, ben şimdi bodybuildingle uğraştığım için benim yaptığım barfix'i de gösterebilirim.
Evet, bir ona da bakalım.
Mesela örnek veriyorum, bir calisthenicsçi barfix'i böyle çeker. Örnek ver.
Tamam.
Ben aslında ikisi de nizami. Birinin amacı farklı. Şu tarz bir şey yapıyorum abi.
Ha, sen daha çok sıkıştırma odaklı.
Aynen.
Evet, evet, evet.
İşte hipertrofi sağlamak için yapıyorum.
Onu da söyleyeyim bu arada arkadaşlar, birkaç arkadaşımız sorduğu için bunu ekstradan araya eklemek istiyorum. İşte barfix çekerken bileklerimi, kollarımı daha çok hissediyorum ama sırtımı daha fazla hissetmiyorum.
Evet.
Orada arch vermeniz lazım. Hani göğsü yukarıya doğru çıkartıp mesela o senin yapmış olduğun barfix'i bir daha çeker misin?
Ya.
Onu izlerken anlatayım.
Şu an.
Aynen. Göğsü yukarıya doğru verdiğinizde sırt zaten inanılmaz aktif hale geliyor.
Evet.
O yüzden göğsünüzü yukarıya doğru çekip barfix hareketini uygulayabilirsiniz.
Sırt zaten abi bence esneyerek büyüyen bir kas.
Evet.
Çoğu kas da öyle. O yüzden hipertrofi amaçlı bu daha iyi ama ikisi de nizami tabii ki.
Gel kankam bu tarafa doğru. Son 2-3 tane sorumuza geliyoruz. Sonrasında bir ufak vücut form analiz yapacağız.
Tamam, olur.
Mesela gün içerisinde dün ne yedin? Uyandın kankam. Ne yedin? Bu insanlar soracak.
Ne yedim değil mi?
Bu adam ne yiyor? Ne besleniyor? Kuzu mu kemiği? <laughs> Evet.
Uyanıyorum. Abi çok zamanım olmadığı için sindirimi, işe gittiğim için 100 gram yulaf yiyorum.
Tamam.
30 gram ceviz yiyorum.
30 gram ceviz.
O kadar. Sonra öğünlerimi hazırlayıp antrenmana gidiyorum. Öğünlerimi hazırlarken de 700 gram çiğ pirinç yiyorum şu an. Arttıracağım. Bir paket A101'deki pirinç patlağı var ya.
Evet.
Ondan yiyorum. İşte yiyorum bunları. 600'de çiğ tavuk yiyorum. Eve geliyorum. 4 yumurta, 100 yulaf yiyorum. Günü bitiriyorum.
Baba ciddi anlamda makroların yüksek.
Evet.
Ama bu adeleye bu yani.
Bakalım abi.
Güzel. Kankam çıkartır mısın?
Tamam olur.
Sen de uygun görürsen üstünü. Bir bakalım. Arkadaşlar gerçekten hani 14 yaşında o liftleri giren, ya onları duydum ya ben zaten bayağı şok oldum. Şu an o liftlerle çalışıyorum ben neredeyse, anladınız mı?
Ne yapayım abi?
Evet. Şöyle kankam bir flex dur. Böyle bir sağdan soldan bir bakalım sana. Ben de kameranın olduğu yere doğru geçeyim. Evet. Ver kankam birkaç tane poz. Ya inanılmaz ya. Böyle gerçek hayatta görünce bu tarz insanları bayağı garip oluyormuş.
Bakalım abi, uğraşıyorum. Bu arada pozda kötüyüm biraz. Çünkü ayna karşısında çalışıyorum hep.
Hiç sıkıntı yok canım benim. Hı hı.
Birisi poz verdiğince ayna arıyorum abi.
Değil mi?
Evet.
Peki bir şey soracağım. Bu yırtıklar neden kaynaklı?
Ya o yırtıklar power zamanından dediğim gibi ne bulursan ye mantığında yaptığım için yağ kütlesi ve su kütlesiyle çok hızlı. Ben 48 kilo başladım. 4-5 ay sonra 90 kilo falandım.
Hızlı kilo alıp hızlı kilo verdiğinden kaynaklı yani.
Aynen. Hep kollarım yırtıldı, evet.
Peki şey soracağım. Ya bunu da soranlar vardır illaki, vücudunda yarıklar, şeyler böyle izleri olanlar. Bunlar geçebiliyor mu yoksa miras mı?
Bak. Bunlar kırmızıydı abi. Şu an ten rengi. Sen buradan görüyorsun, kamerada görünmüyordur büyük.
Büyük ihtimal öyle. Hatta onları da istersen şöyle ufak bir yakından çekelim.
Gel. Çek abi.
Bayağı şöyle yani ön omuzdan başlayan yırtıklar var.
Evet.
İlk başta kırmızıydı. Şu an herhalde bu en son noktası.
Aynen. Onlar şey ya, tişört yemeyecek durumdaydı mesela.
Peki Arda, biz Arda'yı nerede göreceğiz bir yıl içerisinde falan? Var mı bir hayalin?
Abi bu işimi, şu an uğraştığım işimi ek bir gelir elde etmek için yapıyorum.
Hı hı.
Ana meslek olarak tabii ki de düşünmüyorum. Bu işi part time alıp sosyal medyaya yönelip bir yandan da üniversite sınavıma çalışmak istiyorum.
Çok iyi.
BS okumak istiyorum. Öyle.
Ya bayağı spor kariyer üzerine göreceğiz herhalde seni.
Evet. Hayatımı abi spor üzerinden devam ettirmek istiyorum. Öbür türlü çünkü hiçbir şeyde mutlu olamayacağımı biliyorum.
Çok teşekkür ederim. Arda'cığım videomuza konuk olduğun için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kendine çok iyi bak.
Teşekkür.
Arkadaşlar Arda'yı da bir sonraki videolarımızda mutlaka görürsünüz. Ya büyük ihtimal ben ya o tarafa gelir powerlifting yapmaya çalışırım, bir şekilde bir challenge yaparız veya sen gelirsin muscle up'la ilgili birkaç tane daha böyle calisthenics challenge yaparız.
Aynen. Yaparız abi.
Arkadaşlar Arda'nın da Instagram'ını buraya bırakıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Şimdiden böyle hisselerinizi yatırın, ileride değerlenecek.
Teşekkürler.
O zaman stay fit.
Görüşürüz.